Fatih Altaylı 17 Haziran 2023 Fatih Altaylı Komtere Sağ Siyasetçi Hanı'nın Müdürü Kemal Bey Refah yolun Genç Maliye Bakanı, AK Parti'nin kurucusu, ilk döneminin Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Abdüllatif Şener, CHP'den istifa edip herkesi CHP'ye ve Kılıçdaroğlu'na oy vermeye çağırıp kendisi başkasına oy verdiğini açıklayınca millet bir şaşırdı. Haliyle bana da soruyor bazıları ne diyorsun diye. Şunu diyorum, CHP'ye gelmesine şaşırmadınız da şimdi mi şaşırıyorsunuz? Sorun Abdülatif Bey'in CHP'den gitmesinde değil ki, sorun gelmiş olmasında. Gelirken bu adamın CHP'de ne işi var diye sordunuz mu ki gidince niye böyle terbiyesizce gitti diye soruyorsunuz. Sorun sağ siyasetti ve bunların CHP'ye getirdiği zihniyetti. Abdülatif Şener gidiyor ama kalanlara bakın. Mesela Bülent Kuşoğlu'na, Kemal Kılıçdaroğlu genel başkan olarak kalmalıdır diyen adama. Kötü adam mı? Muhtemelen değil. Mehmet Ağar'ın en yakını, DYP'nin Ankara il başkanı. 2007 seçimlerinde Demokrat Parti'den Ankara birinci sıra milletvekili adayıydı. Hani şu DYP ile ANAP'ın Demokrat Parti çatısı altında tam birleşecekken ne olduğu bilinmeyen güçlerin devreye girerek birleşmeyi engellediği ve AK Parti'nin yolunun sihirli biçimde temizlendiği seçimde. Bülent Kuşoğlu o seçim öncesi AK Parti'den istifa ederek yeni bir parti kuran Abdülhatif Şener'in Türkiye Partisi'ne geçti DYP'den sonra. O parti kapanmak zorunda kalınca da CHP'li verdi Kuşoğlu. Refah Yolun Bakanı, AK Parti'nin kurucusu ve bakanı Şener'i de peşine takarak. Ve şimdi Kemal Bey devam etmeli diye yırtınıyor. Asıl acayip olan bunlar değil mi? Bu da şunu gösteriyor. Asıl mesele sağda. AK Parti ve lideri sağda parti yaşatmıyor. Hal bu olunca da Erdoğanist olmayan, olamayan sağcılar da kendilerine konaklayacak sağlam bir yer bulamayıp CHP'ye yerleşiyorlar. CHP bir anlamda evsiz barksız kalmış sağ siyasetçilerin oteli haline geliyor. Onlar da kendilerine iyi bakan, önlerine fatura koymayan daimi müşterileri bile atıp onlara oda veren otel müdürünün değişmesini istemiyorlar. CHP'nin sağ siyasetçinin konaklama yeri olarak kalmasını, sağın yol geçen hanı olma özelliğini yitirmemesini istiyorlar. Çünkü CHP'nin deprem bölgesi olan siyasette sağlam zemine kurulu tek yapı olduğunu biliyorlar. Anlayacağınız sorun solda değil sağda. Yani anlayacağınız bu tipler açısından da, Türkiye açısından da mesele CHP değil. Sağ lastik patlak. Biz hala sol lastiğin havası inik zannediyoruz. Hala anlamadınız mı? Erdoğan'ı aday yapsanız kazanamazsınız. Dün yine Twitter üzerinden bir anket yaptım. CHP'de bir genel başkan değişikliği olması gerektiğini düşünüyor musunuz diye sordum. %85 değişmeli dedi, %15 ise değişmemeli buyurdu. Sonuç şaşırtıcı değil, tam da olması gerektiği gibi. Kamuoyu araştırma firmalarının yaptığı anketlerde de sonuç 3 aşağı 5 yukarı aynı çıkıyor. Elime geçen bir ankette Kılıçdaroğlu kalmalı diyenlerin oranı %22 idi. Ama ilginçtir bunu söyleyenlerin hemen hemen tamamı CHP dışında partilere oy vermiş isimlerdi. Bu anket aslında çok vahim bir tabloyu ortaya koyuyor. Biliyorsunuz daha önce de aynı mecrada anketler yaptım. Bu anketlere katılım en az 600 bin, en çok 3 milyon civarında oldu. Bu ankete ise 16 saatte yaklaşık 170 bin kişi katıldı topu topu 170 bin kişi. Bu şunu gösteriyor. Bu haliyle CHP hiç kimsenin ama hiç kimsenin umrunda değil. Muhalif seçmene CHP'yi AK Parti mantaritesini devirebilecek baş aktör olarak gören seçmene artık bana ne, ne yerlerse yesinler haleti ruhiyesi hakim olmuş. Asıl tehlike budur. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bunlara öyle bir tokat vuralım ki bir daha kendilerine gelemesinler söylemi ne yazık ki gerçekleşmeye başlamış. Ama o tokadı vuran ne AK Parti ne de Recep Tayyip Erdoğan. O tokadı kendi kendine vuran CHP'nin yönetimi. Bu kafayla yerel seçimden başarı beklemek aptallığın daniskasıdır. Bu CHP yerel seçimde İstanbul'da değil, Ekrem İmamoğlu'nu Recep Tayyip Erdoğan'ı aday gösterse seçtiremez. Kaybetmeyi başarı zannedenle kimse yol yürümez. Abdülatif Şener bile. Ne zaman insan oluruz, %75'i kadına şiddeti normal gören bir toplumdan bile umudu kesmediğimiz zaman. Fatih Altaylı